Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tekrar Craftsman oynuyoruz ve İnci yine yanımda arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Video açılınca ben geliyorum. Yani dünya gelince ben geliyorum hemen. Arkadaşlar yalnız ben size bir şey söyleyeceğim. Bu videoların yani devamının gelmesini istiyorsanız bu video çok like değil de yani güzel bir like atın.
Çok like atın. Yani evet.
Hadi ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an geldik.
Evet, tekrardan merhaba.
Ben şu oyunun sesini şuraya alacağım.
Birazcık kısaltmıştım.
Evet arkadaşlar hemen benim uyumam gerekiyor. Yatağa yatağa.
Koş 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 yatağımıza girelim. Sesten dolayı özür dileriz.
Ya içeri. Arkadaşlar içeri zombi geliyor. Hadi bakalım hemen.
Hemen neden uyuyamıyoruz? Ne diyor?
Canavarlar falan filan diyor. Neyse arkadaşlar biz çok konuşmayalım. Evet bakın.
Şunu hemen sil bence. Yer kaplamasın.
Evet arkadaşlar şimdi buraya başka bir zaten dünyamız böyle kuruluyor.
Dükkan yapalım mı?
Dükkan yapmayalım. Ya da aslında yapsak iyi olur.
Böyle çalışırız. Arkadaşlar bir kere video çekmiyorduk, tamam. Bir kere video çekmiyorduk. Uçuyorduk tamam mı Mete, hatırlıyor musun? Sonra köylüleri görmüştük.
Hı hı. Evet arkadaşlar biz eskiden bu oyunu çok oynuyorduk.
Evet, çok seviyorduk. Severek de oynuyorduk.
Yok bunu bu kadar küçük yapmayalım.
Dükkan yapalım ama bir tane çalışan koyalım oraya. Koyunumuz da oradaymış. Ama bizim değil. Bunu birisi atmış buraya.
Atamıyor, onlar kendiliğinden olur.
İşte kendileri oluşuyor demek istedim. Şuraya da tabela koysana, market yazalım.
Ya bak. Arkadaşlar ben şu oyunun bozukluğunu hiç sevmiyorum.
Birazcık böyle bozuk oluyor.
Ha bak şimdi biz burayı yanlış yapmışız. Şuradan çekeceğiz. Bakın böyle.
Evet.
Markette böyle yapılıyor.
Bir tane masa koyalım şuradan.
Masa koyulmuyor.
İşte masa değil de üstten başlasın. Öyle gitsin, yukarı değil aşağıya yapalım. Yemekleri de koyabilirim ben.
Yok ben ne yapacağım biliyor musun? Arkasını full kitapla kaplayacağım. Çünkü böyle daha güzel.
Market tek kitap kasıyor.
Koyun git bakayım. Koyun.
Gitsin bence de.
Öl git bana ne? Evet. Bu koyun şöyle hemen.
Arkadaşlar aslında hayvanlar öldürülmez ama biz rahatsız etmesin diye yanlışlıkla öldürüyoruz. Değil mi Mete?
Hı hı.
Şimdi oraya bak, öyle yapma. Açık kalsın.
Kitap, kitap, kitap yapacağım ben. Aa bekle ben şimdi.
Mesela bir şey gösterebilir miyim?
Bir dur bak, bir dur. Şimdi bak ben bunu buradan hemen geleceğim. Buradan bir tane
Ben bir şey deneyeceğim ama verebilir misin be? Verebilir misin?
Ne deneyeceksin?
Bir şey deneyeceğim. Sana göstereceğim ama.
Ama ya inci.
Bir verebilir misin?
Dur be.
Oraları yap da ben o masa kısmını yapacağım.
Masa kısmı kötü olur.
Hayır, kötü olmuyor ki. Ne yapıyorsun?
Ben
Niye öyle yapıyorsun?
çünkü
Göremeyeceğiz ki.
bak şimdi ben ne yapacağım. Ya he. Ben şimdi bunu arkadan kapatacağım. Arkasını da bu blokla kapatacağım. Evet. Sonra bakın buradan hemen kapıya geliyorsunuz. Bekleyin, ne yapacaksan yap şimdi. Ne yapacaksın İnci?
Evet. Ha, benim dediğim öyleydi işte. Ama verebilir misin be?
Bekle, son yeri de yapayım ben.
Ya lütfen. Oraya ben yapacaktım işte. <laughs> Yapabilir miyim? Bana verebilir misin lütfen? Bana ben
Orasının hiçbir önemi yok ki. Ben burayı yapacaktım. Şimdi burayı.
çok kötü oldu bence dükkan.
Bir şey olmaz ama yine de yaptık değil mi?
Ama birisi çalışması gerek.
Bir tane köylü koyacağım.
Yemek koyun onun içine, full yemek koy.
İlla ki yemek koyman gerek yok. Blok koyacağım. Dükkanda her şey var. Sonra buradan et met koyalım.
Evet, eski.
Kova koyalım, lazım olur. Ok koyalım okçular için.
Evet, kova.
Çok saçma oldu.
Gado.
Yine et koyalım şuradan.
Evet, bir tane daha gerek. Yatak.
Yatak da koyalım.
Evet.
At, süs koyalım. Süssüz olmaz. Bir tane de halı koyalım.
Süs hiç olmaz. Güzel.
Bir tane dana, bir tane yumurta koyalım.
Arkadaşlar merak etmeyin, bunlardan 5, 10, 64 tane bile var. Şu bloklardan 64 tane var. Yani bir tane yok, bir sürü var. Yani o kadar.
Bir de elmas blok çok önemli. Buradan toprak var.
Evet, elmas.
Saksı yapmak isteyenler için ya da bahçe yapmak için isteyenler için. Şunu şöyle. Evet, böyle gördünüz.
Güzelce koyduk.
Şimdi buraya bir çalışan koymamız gerek.
Evet, çalışan zombi olması gerekiyor. İskelet.
İskelet değil.
Ne? Hangi iskelet?
Köylü aramamız gerek. Blaze, Ghost, Cube, Witch, Spider, Spider Slime, Strime, Strime.
Birisi gelecek mi ki?
Mole mi? Mole. Mole.
Koy hadi. At. Öldü.
Ölsene be.
Onu şimdi basma basma. Hemen onu al elinden.
Bekle. Ben bari bunu at yapmak isteyenler için hemen koyalım.
Tamam koy.
Şimdi
Güzel bir köylü koyalım.
köylü nereden bulacağız?
Baba sesini kıs.
Niye?
Video çekiyoruz.
Gene mi ya?
Villager.
Size video çekiyorsunuz.
Evet köylümüzü koyduk arkadaşlar.
Hoppa.
Kır. Küfür yap. Nereden?
Evet arkadaşlar, marketimiz böyle. Aa, bu kapıyı açıyor, kaçıyor. Nereye gitti bu? İnci bu kaçtı ya.
Ne? Kaçtı mı? Tekrar deneyelim.
O zaman ben burayı. Buradan kaçamayacak arkadaşlar.
Ama biz kaçabileceğiz çünkü biz yapabiliyoruz.
Böyle gördüğünüz gibi. Biz istediğimiz zaman buraya girmek için bunu buradan kıracağız.
Evet ama o kıramayacak. Hadi Mete koyalım köylümüzü.
Evet. Şu kalsın. Şunu ben buradan hemen koy. Köylü için bir tane villager. Bu köylüler vallahi dünyayı ele geçirir yakında. Git köylü. Ya bak öl öl. Bak bunlar hep kaçıyor, bir git ya.
Bir kere biz yaptığımızda kaçmıyordu.
Ya bak.
<laughs> Ya, bu nasıl bir şey?
Aa, ben şimdi bunları kılıçla öldürmeyeceğim.
Öldüremem.
Bak git be. Bak bir de buraya geliyorlar.
Hı.
Terbiyesizler. Aşık oluyor bunlar. Çocuk yapacak. Bak, bu sefer seri olacağım. Bismillah.
Sen duş aldın kızım. İnci. Aldın mı? Yalan söyleme.
Hoppa. Artık çıkamayacak İnci.
Bakalım önden mi çıkıyor?
Çıkamayacak artık.
Çık.
Çıkamıyor, çıkamıyor. Çıkamıyor.
Okey yaptım bu işi.
Noob ne yapıyorsun orada?
Az önce kaçıyordu.
Evet arkadaşlar bakın market de yaptık, çok güzel.
Çok güzel. Artık her şeyi satabileceğiz. Biz bir tane yapmadığımız şey kaldı. Çiçekleri.
Evet arkadaşlar. Burada marketçimiz hiç çıkamayacak artık yani.
Kaçmayı denesinler.
Hatta buradan kaçmasın diye ben buraya da koyayım değil mi?
Evet.
Şöyle bakın artık marketçimiz.
Müşterileri de şuradan elini sokarlar yani.
Evet. Poşeti küçültürler verirler arkadaşlar.
Biz ellerimiz küçük hatta.
Yani bakın güzel bir marketimiz oldu zaten.
Evet, havuzlarımız da var kocaman.
Kocaman değil de bu bahçe yeri. Burası asıl havuz.
Evet. Buraya da güzel çiçeklerimiz olmuş.
Burası beleş havuz zaten. Bir dakika su.
Büyükler için. Bir de sanırım şurada kocaman bir havuz gördüm az önce.
Hangisi?
Şurada sanki vardı ama.
Bu benim havuzum.
Evet, bu Mete'nin
Bu jacuzzi.
Değişik bir jacuzzi.
Burada at var arkadaşlar. Ben şimdi ne yapsam? Ben bir de toplantı yeri mi yapsam?
Evet, yapma anca. Böyle yukarı yap, sesler duyulmasın. Bir de
Ben bir yeri bir şey yapacağım ama.
ya bak işte kocaman havuz o.
Bekle bir dur. Bak şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Hayır.
Benim yaptığımı yapıyor şu an. Benim dediğimi yapıyor.
Yapmayın. Ya arkadaşlar burada çok kötü şeyler oluyor şu an. Ben zaten Minecraft oynayanlar benim ne yapacağımı anladı bile. Arkadaşlar bir tane ağaç ev yapacağım şimdi buraya. Her yerine merdiven koyayım ki her yerden çıksın.
Ama zombiler inşallah çıkmaz.
Ben hemen bir tane yatak koyayım uyuyacağım.
Zombi zombi zombi.
Ya arkadaşlar burası çok şey olmuş. Bakın. Ya arkadaşlar ben sürekli hep yanlış şey alıyorum. Bakın yatak tam çok güzel hop.
Bakalım.
Evet uyuyoruz.
Hop hop.
Orada zaten kasabacı da orada öyle ne yapıyor sen ne yapıyor işte.
Bakalım kasabacı ne yapıyor?
Bak orada artık çıkamayacak arkadaşlar o. Öyle artık bizim kölemiz.
Şimdi bizim ağaç evimize dönelim.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim zaten.
Evet.
Çünkü çok, çok uzun olamıyor benim videolarım.
Şimdiden söyleyelim.
Uzun yapacağım ben aslında ama olmuyor arkadaşlar.
Evet. Mete çok video çekmek istiyor ama sınırlı.
Sanırım da arkadaşlar onu ben de telefon numarası olmadığı için şey oluyor, olmuyor. Küçük.
Şimdiden söyleyelim size. Çek falan az çekiyor falan derseniz böyle. Bu yüzden.
Ya az çekmiyorum aslında ama videonun süresi azalıyor.
Evet süresi.
Ya
Neyse boş verelim.
vay halimize. Arkadaşlar şunu şöyle koyduk.
Ne hayatlarını anlattın?
Da.
Ne hayatlarını anlattın? Nerede?
Evet, bunu böyle koyuyorsunuz ve buradan hemen tekrar merdiveni koyacağım. Koydum ve bir tane kara blok, kara kara. Evet, yine aynısını alalım.
Hadi bakalım ne yapıyormuş Meteciğim. Küçük oldu yani dar oldu. Ama olsun.
Zaten öyle yapacağım. En azından yapıyoruz.
Şimdi bence oraya bir tane yemek koy, bir tane koltuk koy, bir tane de yatak koy. Çok güzel olur. Minik tatlı bir oda olur. Ama sığacak mı? Oraya bir tane koltuk koy. Bir tane olsun ya. Bir kişi yatar işte. Niye koyma? Bir tane de koltuk koy yanına.
Küçük bir yer yapacağım arkadaşlar.
Evet bir tane koltuk koy. Bir tane koltuk değil de bir şey ondan koy vlog gibi. Bir tane de yemek koy yanına.
Böyle bir yer olsun buraya.
Yemek koy bir de. Çok güzel oldu.
Bir de üstünü kapatalım.
Yemek koysana Mete.
Yok, bir şey olmaz. Yemin üstünü koltukla kapatıyorum. Yanlış yaptım. Arkadaşlar yani ne kadar çok emek verdiğimiz belli.
Evet.
Bayağı uğraşıyorum sizin için.
Lütfen like atmayı unutmayın. Az da olsa lütfen 2-3 like de bize yetiyor. Değil mi arkadaşlar? Değil mi Mete?
Evet. Hı hı. Evet arkadaşlar, buramız da böyle oldu. Video bu kadardı. Bye.
Bye.